Geriye mi gitsem, ne yapsam? Hemen iki tane doğrayayım. Oradan hemen yemeğe geçeyim.
Marul çok güzelmiş ama.
Güzel değil mi?
E bak o kadar yaptım da yarısından fazlasını dolaba koydum. Hiç öyle olur mu? Büyük bir marul hem de.
7 lira. Bir kucak.
Evet, bir salatadan fazlası var yani orada.
Poşete sığmadı, ona göre düşünün. Böyle biz maruldan başladık bir tanelerim, merhabalar. Hayırlı günler bir tanelerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız valla sabah beri koşturuyorum. İş güç yapamadım. Pazara bir uğradım. Şöyle marul aldım bir kucak. <laughs> 3 tanesini 20 liraya aldım.
Çok iyi değil mi?
10 liraya çilek aldım. Oturduk yedik Nurhan. <laughs>
Evet. Var biraz daha değil mi?
Var.
Dolapta var.
10 liraya yani gene pişmanlık dolu bir an, 10 liraya çilek mi var? O günkü aldığımdan güzel, onu 15 almıştım. Ona göre düşün.
O güzel değil de.
Bak bu daha güzel. Herkes 2 kilo aldı vallahi, reçel yapmaya gitti millet. Ya biz de çok reçel yenen bir yer değiliz ama bir tane de yaparız.
Oluyor bazen gerekiyor.
Ben şey olarak seviyorum. Şu çileğini yemeyi seviyorum. Meyve şekeri gibi.
Tatlı niyetine.
Menümüzde ne var? Menümüzde patates aldım. Soğan ucuzlamış, patates pahalanmış. Soğanı 7 liraya aldım.
Küçük ama.
Küçük küçük. 7 liraya aldım taze soğan. 10 liralık ver dedim adama. Küçük küçük olsun dedim. Bana küçük küçük lazım. Şöyle etimi koydum. Suyunu bıraktı, suyunu çekti. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Etli sulu patates. Ben akıl ettim.
Evet.
Ve yanına ne olmazsa olmazı pirinç pilav ve marul salatası.
Güzel menü.
Güzel menü. Şimdi patateslerimi doğradım küp küp. Minik soğanlarım ama en küçüklerini seçtim Nurhan. Bu kadar da değil yani.
Şu anda mı böyle?
Ben en küçüklerini seçtim içinde güzel dursun diye.
Evet.
Hemen yemeğime ben geçeyim, salataya oradan devam ederim. Etimi gördün mü? Kavruldu yani artık. Pambık gibi oldu, pambık.
Pilav da orada.
Şöyle pilavın da yağını koyayım. Bunu da böyle koyayım, salataya da koyarım.
Evet.
Hemen 5 dakika yemeğimize başlıyoruz bir tanelerim.
Şimdi
Şimdi ne yapıyorum? Domates salçası.
rende yapacağız mı domates rendesi?
Yok, bunu koyacağım. Gördün mü?
Domates salçası.
Domates aldım. Kilosu 7 liradan. 5 liraya alamadım. 5 liraya çok yumuşaktı. Anam ne aldım ki başka param bitti benim orada. Biraz da biber salçası koyayım Nurhan. Yok koymayayım.
Niye?
Açık renk olsun. Çok seviyorum bunu açık renk.
Ha, salçalı olmasın diyorsun.
Koyayım mı? Salçalı olmasın istiyorum ben.
Sen bilirsin. Çok ucuyla koyup da hani lezzet mi versin?
Tamam koyayım azıcık o zaman.
Bilmiyorum ki.
Çok az koyacağım.
Mecburen az koyacaksın, bitiyor.
Seçme sansın yok da sansın.
Evet.
Ana ablam bile gittik aklıma gelmedi.
Yeter. Aa, salça olayı. Az koydun dedim bu mu?
Az koydum dediğim bu. <laughs> Yok kız az kız. 5 dakika yemeğimizi hemen yapalım dedim. Tencerem büyük olduğu için et az zannetmeyin. <laughs> 250 gram et var orada.
Yeterli. Ne yapacaksın değil mi?
Yeter. Mis gibi tadı çıksın. Şöyle bakın. Ne soğanıydı benim canlarım söylemişti ama. Hep unutuyorum.
Ben de unuttum.
Arpacık, arpacık. Aslında arpacık soğanı tabii ki farklı oluyor, başka oluyor. Bu soğanın yavrularını aldım ben. Şimdi 5 dakika yemeğimizin olmazsa olmazı geliyor.
Bu 3 dakika. Hatta 2 dakika da diyebiliriz.
Bunun özelliğini söylüyoruz etli yemeklerde. Hiç alt üst etmiyoruz. Et altta kalacak, pamuk gibi olacak. Çok hafif tuzunu etine biraz attıydım. Buna ne şey yapak mı Nurhan? Küçük süs biberlerle.
Yok yok. Acı olmasın.
Kız acı olmayacak.
Annem acı diyor ondan sonra boş ver. Boş ver, boş ver.
Ama güzel gözüküyor. O patlamazsa.
Ama acı diyor ondan sonra.
Ama buna hiç acı demedi Nurhan. Ezdiğimize acı diyor. Neyse hadi.
Şimdi devam zıt karakter ben oluyorum Fatoş'la. Aslında Fatoş'tur zıt karakter ama
Kavruluyor mu? Ben çok zıttım. Herkesle zıttım ben.
benmişim gibi görünür değil mi?
Şeyi çok severim. Neydi onun adı?
Karşılıklı atışmayı mı? Neyi?
İddialaşmayı çok severim.
Evet.
Aslında
İddialaşmayı çok severim ama aşırı uysalım değil mi?
evet. Karabiber
Karabiber atacağız, olmaz mı? Olmaz mı? İnsan bunu çeker hazırlar.
süresi ne kadar olacak?
Şimdi bak, kaynadığın ağzını örteceğim. En fazla 20 dakikada bu muhteşem olacak. Pilav pişip dinlenene.
Sıcak su koyduk.
Tabii sıcak su koydum zaman kaybı olmasın diye.
Ne karabiber oldu.
Ben o arada çekerim.
Ne kadar karabiber oldu şaşırdım.
Çekeceğim, çekeceğim.
<laughs> Evet.
Heh, bu burada kaynamaya dursun, hemen şehriyem kavrulsun. Epey bir daha çektim bunu.
Evet, şimdi oldu.
Şimdi oldu. Yemeğimiz hazır. Kaç dakika? <laughs> Hazır.
Çok kısa süre.
Hemen şehriyem kavrulurken ben pirinci yıkayayım. Bunu ben aslında şeyde kullanacaktım, pilavda. Sanki kaşık mı yok ama benimki değiş.
Herhalde beni düşünüyorsun.
Seni düşünüyorum.
Bulaşık az çıksa.
Öyle düşündüm ki bulaşığı bile yıkadım bak.
Evet vallahi teşekkür ederim.
Nuran dedi ki sabahtan beri bulaşık yıkıyorum dedi. Bu kadar bulaşık çıkmış tekrardan. Bizimkiler durmuyordu.
O daha kaçıncı? Bir daha çıktı. Onu da ayrı yıkadım. Onu da kaldırdım. Ya şey süt falan alınca.
Ana buna su koymadım ha. Neyse ya.
Abi bitirdin mi suyunu?
Boş ver, bir şey olmaz, daha yarısı var. Hemen pirincimi atıyorum. Oradan izleyebilirsiniz.
Aslında Fatoş çok sıcak su koymaz değil mi?
Aslında ben hiç sıcak su koymam pirinç pilavına. Pirinç pilavında soğuk su daha güzel oluyor. Birden haşlanmıyor pirinç soğuk su koyduğun zaman diye düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi açın, muhteşem güzel güzel fikirlerinizi. Onun da tuzunu atayım, bitsin onun da işi. Bir de şey aldım. Ispanak aldım. 2 tane ıspanak aldım 5 liraya. 3 kilo limon 10 liraydı, almadım Nuran var diye.
Güzel değil ki bizim limon şu anda.
Sevmedin mi?
Ha başka pazarda alırsın ya. Daha var şu anda var yani.
Var, sanki varken almayayım dedim.
Aynen taze taze olur.
Ama yeşildi. 3 kilo 10 liraydı ama dedim yeşili çok severim ama suyunun olup olmadığını bilemedim.
Boş ver ya. Sarı olsun.
Patates aldım 10 liraya kilosu. Ana baba günüydü. Ana baba günüydü yani şuradan 2 adım atılmıyordu. Hani Adana'nın da büyük bir şanssızlığı var şöyle pazarlarda filan. Hani öyle bir çekim yapma filan mümkün değil. Ya sabah 8'de filan gideceğim. Daha kimse gelmeden. Ona da gidemezsen.
Bir hava, bulanık bir hava. Nuran bir çıktı çamaşır serecekti, yağmur mu başladı?
Evet, o da çok azdı. Seremedim.
Damı hazırlıyorum mesela, damda çekim yaparım. Birden hava bozuyor. Yağmurdu şey, tam biz yemeğe başlıyoruz güneş çıkıyor. Çok garip, her yerde mi öyle acaba? Heh, bunun da bir suyunu dökeyim. Et mi, ne yapıyor dedi annem? Et kavuruyorum dedi.
Duymadım.
Ya dedi, bir sevindi, sonra patatesi görünce buna mı katacağım dedi.
Ha, sade mi yemek istiyor herhalde.
Herhalde. Dedim bu daha güzel olur. Sade et kavurmasından daha güzel olur dedim. Pilavımız hazır. Ağzını örtüyorum. İki çeşit yemek 5 dakikada.
Bu kadar basit de.
Bu kadar basit. Yemek olsun ya. Her şey yemek gibi olsun. Vallahi hayatta en sevdiğim şey yemek yapmak. Bak domateslerime.
Çok güzeldi. Bugün salatalık ekliyoruz.
Bugün bahar kokusu gelsin istiyoruz.
Evet, o çok farklı bir şey oluyor.
İki tane de salatalık ekleyeceğim. Salatalığı o gün bayramda, bayramın üçüncü günü olan pazarda 2 kilo aldım 8 liradan. Sen bugün gör pazarda 15 lira.
Ay, o zaman çok alsaydın.
İşte çok alsaydım en azından bir hafta düşünmezdim.
Hayır, cacık falan da yapardık.
Ya olur olur, Adana'da şimdi birdenbire düşer. Patlıcanlar 10 liraya düşmüş. Şey, kemer patlıcan 10 liraya. Acaba alsam da közlemeye hava güzel olur mu dedim. Elim gitti gitti geldi Nurhan.
Olurdu belki.
Yani kaç gündür gerçekten kışın damda yaşadık, yazın dama çıkamıyor. <laughs>
Şey ama rüzgar da fazla.
Rüzgar çok fena. Her çıktığımda çiçekler devrilmiş. Narım hep devrik Nurhan.
Ya onu bir şey bağlasan bari, değil mi? Onun aynen onu
Saksısı küçük geliyor. Büyük bir toprağının ağır olması gerek.
değiştirmek gerekir.
Bir saat. Kabuğunu kıyıp yapmam, soymam. Bir korktum elimi mi kesmişim diye, domatesin kabuğu yapışmış. Gizliden bir baktım. <laughs> Belli etmeden vallahi baktım şöyle parmağıma. Parmağıma böyle olmuş, görebiliyor musun?
Aa, görünmüyor, gelmez. Çok şey oluyor.
<laughs> Üstüme üstüme gelmedi.
Aynen bak şeyi bozdun.
Gizliden Nuran'a işaret edecek. Hayır kesmedim de ama kıpkırmızı orada.
Yemek kaynadı mı?
Hani bunun göbeği?
Orada kaldı.
Ha.
Dolapta.
Heh, yemeğim de kaynadı. Kısıyorum ve 20 dakika bekliyoruz. Burada soğan da var.
Saat kaç biz bakmadan baksaydık yemek için.
Ha, hemen bakıp geliyorum ben.
Hemen.
6'ya 5 geçiyor Nurhan.
Yani
Yani oradan 20 dakika sayacağım. Çözemedim. 6'ya 5 geçiyor.
evet.
10, 15, 20, 20, 25 geçer.
25 geçe.
Yok, 25 geçe olur mu? He, 25 geçer.
Evet. Yani 20 dakika diyorsan
25 geçe pişiyor. Zaten pilavım da kaynasın, onu da kısayım. O niye kaynamıyor acaba? Hemen limon.
elle yapmayalım.
Öyle yapmıyoruz.
<laughs> Çünkü şey oluyor ya. Marulda olmuyor. Şeyde oluyor bak.
Allah! Ne düştü kafama?
Kahve düştü.
Berk'in kahvesi düşmüş. Eyvah eyvah, ya ağzı kapalı olmasaydı.
Vallahi ya.
Ne kadar pahalı biliyor musun? A'da 60, kaç dedim, 63 gibi bir şey. 100 gram.
Aynen 64 mü?
Ben ne yaptım? Şeyde görmüştüm. Ş'nin şeyinde 25 TL üst.
Marka söylerseniz diyorlar.
Neyse ben demeyeyim.
Evet.
Neyse şu onun üstü. Şey, şuradakinde 25 TL üstüne 33 lira.
Şu da.
Ben de gittim alışveriş yapmadım 25 TL üstü. Çünkü bir gün önce kaşarla tereyağı almıştım. Dedim ki oradaki kadına, ben dün dedim kaşarla tereyağı aldım ama dedim bu lazımmış dedim. Bir de Nuran'a ev silme şeyi var kediler için, hani oksijenli o. Onu şey yapmak için. Dedim ki birinin üstüne alayım dedim. O sırada biri de alışveriş yapmıştım. Bayağı dedim bunları alabilir miyim, siz alacak mısınız, biz almayacağız dedi. Ben de bedava valla 70 liraya ikisini aldım, düşün. Sadece kahve 63 lira.
Evet. Karlı bir şey olmuş. Mantıklı.
Bugün bulaşık bırakmıyoruz. Niye? Gene çok yorgunum, sonra yardım et istemesin Nurhan.
Ama yapıyorsun sonra da.
Yapmayacağım dediğim gün yapıyorum. Neyse.
Hatta tek yıkadığın bile oluyor.
Sıcak su olsun, ben hiç üşenmem. Yazın da o kaynar suyla durulayacağım. Ha şey ha. Marul yıkandı. Ama yine de deterjanlayalım.
Çalkalayabilirdin aslında.
Şöyle güzelce dedim, tertemiz olsun. Bazen var ya çalkalıyorum ya, bakıyorum ya sonra Nurhan hepsini aşağı indirmiş. Bulaşığa başlamış, tekrar baştan yıkıyor.
Ya şey oluyor bazen, hani domates rendelediğimiz çalkalar mısın? Kenarlarında kalıyor.
Ben de onun için normal yıkadım.
Işığımız kalmadı yine.
Ne?
Işık.
Işık mı gitti?
Işık yok. Vallahi yok.
Hemen yeni yapay ışık.
Hemen. Camlar da çok kirli ama gözükmüyor.
Camlar o gün, geçenden Nurhan sildi ama o gün o yağmur temizleyeceğine daha pis etmiş.
Evet.
Pilavımızı da kısıyorum. Salatam hemen Nurhan bitti.
Bravo.
Bir limon yeter mi?
Bence yeter. Bir de limon yemeğin yanına keseceğiz ya.
Tamam. Bir limon. Bu da çıksın aradan. Bir şeye dönmeyek geri.
Yine ya şey gibi. Şşt, aman. İlk kattığın olurdu bak.
Aman.
Çünkü marul çok yağ kaldırmıyor. Benim şarj bitiyor.
Gerçek mi?
Vallahi niye öyle oldu?
Umarım bitirttirir.
Şimdi ekrandan kapatırsam, kapanırsa yandık.
Şöyle pul biberimi de katayım. Çok mu az? Ne diyor? Kaç kalmış?
Neyse yemek pişene kadar biraz takarım.
Yüzde çok mu az diyor.
Evet.
Karıştırmıyorum Nurhan. Ölmesin diyor.
Niye şarjı bitmiş? Ben akşam taktım. Buna ne olmuş?
Takmadın ya. Ne tak?
Karıştırma, son anda yapalım.
Evet, karıştırmayalım.
Tabaklar falan götürelim.
Haydi ben masayı silmeye gidiyorum.
Annem de hazırlandı yemeğe. Etek değişmemiş, gözümden kaçmıyor. Eşarbı bluzu değiştirmiş. Sen ne yaptın burada?
Kabakları aldım.
Burada mı katacaksın yemekleri falan?
Daha iyi olmaz mı?
Olur.
<laughs> Nasılsın diyorlar anne, nasılsın bugün?
Allah'a bin şükürler olsun.
Amin amin.
Allah'ım bugünümü aratmaz.
Amin amin.
Ne mutlu. Ne mutlu bugünümüze.
Bluzun de güzelmiş.
E, ya.
Bluzun de güzelmiş.
Mavi mavi.
Bluzum ben onu hiç giymemişim herhalde bunu ben.
Giyiyorsun anne arada da işte unutuyorsun.
Unutuyorum.
Eşarpla güzel uydurmuşum bugün. Kendi mi seçti?
Evet. Orada var dedim, onu bulmuş.
Maviş maviş.
Ne kadar güzel mavi bir şey.
Yemek dinlenirken biz de dinlenek dedik baya.
Ben bunu çok giymem bunu, gezmelik korum. Geze geze dönüyorum.
Her şey öyle diyor.
Gez.
Geze geze dönüyorum. Ha.
Yemek ne durumda şimdi?
Yemeğimiz pişti Nurhan. 2 dakika dinlensin.
Ha, dinlensin istiyorsun.
Aynen.
Tabaklar geldi.
Tabağa getirdim. 2 dakika dinlensin. Yiyek. Hava da soğudu var ya, o kadar güzel oldu ki sulu patates de soğuk havayı sever. Değil mi? Yani yazında çok şey yapılmaz.
Evet.
Ben çok severim. Yazın da çok severim de.
Yazın çok yenmez ya. O kadar da değil.
Terliye terliye yok vallahi, nasıl yemiyor? <laughs>
Erişteyi falan daha çok seviyoruz yazın mesela.
Yana yana ya acırsın böyle o sıcakta böyle ter buradan akarken böyle sıcak yemek yemesi var ya, ne zevkli olur, ne zevkli. Kendimizi acırdık bazen, hatırlıyor musun?
Evet, terleyerek.
Öyle bir terlersin. <laughs> Ne yapıyorum bu?
Şu günlerin kıymetini bilmek lazım.
Evet, aslında bu mucize yani. Adana'da bu kadar serin hava olmaz bu mevsimde. Güneş sıcak.
Ya yalıyor bir de ısırıyor dinle şey olsun diye.
Kaşınıyor herhalde.
Evet.
Kaşınıyor ya böyle.
He, he dinle.
Şöyle.
Bugün yani domatesi koymasak yeşil salata.
Bugün buna mı koyayım Nurhan?
Olur olur. Hiç fark etmez.
Değişik, değişik olsun dedim.
Çok oldu belki de iki tane koyacağız.
Çok olmuş çok. Hani az yaptık. Daha bu marulun yarısı değil.
Evet. Bir de nasıl bir tazeliğini anlayabiliyor musun?
Yani pazarın güzelliği. Dün Ayşe'cim marketten mi almış bir tane marul?
Evet, kötüydü.
Bir avuç çıkmadı değil mi salata?
Bir de koyu bir renkte.
Kopkoyu. Sanki kıvırcığı bu.
Bunu var ya birkaç dalını attım ha. Yoksa öyle şey yoktu. Hani bazen bir sürü atarsın ya.
Hiç ellemedim dedim yine oğlana bana. Çok güveniyorum ona. O bana özel davranıyor. <laughs>
Öyle birkaç tane öyle şey yapacaksın.
Dedim hemen bana 3 tane seç. 7,5'tu tanesi. 20 verdim.
Bir de sulu olmuyor.
Suya öbürlerini kovaya dolduruyor. Kocaman bir şey var orada. Bidon.
Bir tane de şeye yeter herhalde. Ya da ona mı koyacaksın? Kaseye de olur herhalde bir tane.
Daha ana taştı taştı taştı.
Tabii tabii.
Daha bir de kase olacak.
Ben yaparsam bu kadar yapıyorum marulu.
Nurhan gözü doymuyor. Marola geldi mi?
Bunu şimdi var ya eskiden düşünürsen günlerde falan yaparlardı belki de bu kadar.
Bu kadar olurdu. 10 kişi gelirdi, bu kadar olurdu.
Ya birkaç tane hatırlıyorum da mesela bir kaşık mı koyuyorlardı? Mesela mercimekli köfteyle falan bir kaşık gibi.
Aynen kenarına. Şu kenarına nasıl can ister o zaman da ama gençlik var.
E tabii ki
Doyman gözün doymaz.
ben çocukluğumdan beri bir salata düşkünlüğüm vardı.
Ağzım sulandı. Evet evet.
Götürelim hadi.
Haydi.
İçeride daha getiriyor Fatoş.
Nasıl yiyeceğiz diyor Fatoş onu.
Vallahi bu sefer Nurhan ben bile hepsini yiyebilirim. Yok, çok güzel olmuş.
Dayanamayacaksın değil mi? Çünkü salatalık ona çok şey yapıyor.
Acayip bir
Onda domates yok ama o senin olsun.
aynen şey kokusu çok güzel. Tarla malı tarla.
Fatoş taç takmış bugün, daha yeni görüyorum.
Hmm.
Yeter kız, doldurma.
Ay Nurhan, buna özel soğanları kendime yaptım biliyor musun? Çok seviyorum ben o soğanları.
Benim aram yok öyle.
Bana seçin verin soğan geldi mi? Heh, şunu şöyle koyayım.
Şuna pile koy da koy.
Ne kokuyor ama ya. Farkında mısın? Koku katayım.
Bu şundan şunu bitirebildiniz mi siz?
Yeter diyor da.
Anneme göre şimdi şeyde hatırlıyor annem.
Yeter yeter bana o.
Köyde falan.
Ha, annem gibi bir tabakta köyde çocukken yemiş ya, onu hatırlıyor, bunu yeter bize diyor.
Evet.
Evet.
Dur, ekmek bir tane daha getireyim. Dinle Nurhan.
Evet.
Nasıl?
Hı.
Sen sıktın mı?
Sıkmadım anne.
He he.
Komşuların sesi geliyor.
Herkes balkonda vallahi. Aslında onlar da hiç üşümüyor. Kışın da balkonda. Ne yapıyorsun oğlum? Savaş çıktı, savaş.
<laughs> Balkonlara hoplayıp duruyor.
Hı, belki de
Yemek vakti savaş yapıyor.
Ne yapacağım? Kata kata kat.
O kadar çok fazla yapıyorsun. Mesela bana o kadar abartı olmayacaktı.
Oo.
pilav getiriyorum hemen. Annem diyor ki onu yiyek diyor birlikte diyor.
Evet.
Eskiden yerdik ha çocukken biliyor musun?
Öyle değil miydi?
Öyle yerdik. Al anne bunu da böyle pilavın. Bamya koyacak ya. O senin olarak düşündüm.
Evet. Pilav seviyorum ben.
Pilava gelince Nurhan ses yok. Az koy demiyor. Bu da benim olsun.
Evet, yemek yemekle aram yok.
Ha, tamam.
Zenginlerin bile böyle olmaz vallahi. Hayret ettim ya maşallah.
Çok şükür min minnet. Tabii ki zengin sofrası anne.
Ne?
Bak bak.
Koşma oğlum.
Ama şu salatayı var ya. Şöyle bir yarısını yiyeceğim. Salatada gözüm kaldı Nurhan. Marulun kokusu çok güzel.
Evet.
Ben hiç yemiyorum salata, neden ola?
İkisi bile yeter. Bugünlük de vallahi Halil İbrahim sofrası. Rabbim hepimizin kesesine bereket versin. Dur yutayım.
Amin.
Yut da konuş.
Zenginlerin bile bu kadar olmaz. Allah'ım esirgesin.
Bak bunu nasıl yiyeceğim Nurhan, bak bak. Böyle etinden böyle koyacağım.
Nasıl?
Çocukluktan beri bunu da çok severim şöyle etiyle birlikte.
Ay görüntü.
Pilavın tuzu eksik ha.
Ne?
Tuz belki de az attım ben görmedim.
Hani yok. Vallahi bana bugün doktor dedi ki tuzsuz yiyeceğim dedi.
Allah Allah.
Ya.
Yemin ederim.
Her zaman diyoruz ama atıyordun canım.
O zaman bana da yarar tuzsuz.
Tabii sana da tuz.
Alıştıracaksın ya yavaş yavaş kendini. Ellerine sağlık diyorum.
Check-up yaptı. Tek tek tuzu fazla çıktı vücudumun, Allah'ıma bir şükür. Bol su içeceğim.
İyi onu aynen bol su içersen.
Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.
Allah.
Hep bizimle kalın. Değil mi anne? Hep bizimle kalsınlar.
Allah bugünümüzü aratma Allah.
Amin.
Allah, Allah, Allah.
Amin.